Uyar Marina müşterimizin isteği doğrultusunda nar çiçeği renk beyaz artık gölgelik istedi müşterimiz. İlk defa biz de böyle bir gölgelik tasarladık kanonun üzerine. Kano Model.Soli. Şu an kanonun kurulumu. Evet, önce mandallar geriyoruz. Arka gerdirmeleri takıyoruz. Evet. Ön tarafı takıyoruz. İstersek tamam ayar verebiliyoruz. Şu parçalardan. Onu da biraz indir Ayşe Hanım. Heh. Şimdi önü ger Ayşe Hanım. Evet. Kanomuz gölgelik kuruldu. İstediğimiz zaman indirebiliyoruz. İstediğimiz zaman kaldırabiliyoruz. Montaj cıvatalarından da sökülebiliyor. Hayırlı olsun müşterimize. Kanomuza ayrıca iki tane de balık avlamak için rat yuvası yerleştirdik. İsterseniz kanomuzu şu ön ayarlardan aşağı doğru ucunu eğebiliyoruz.